Bu ölümcül silah Ermənistanın əlinə necə düşdü? Hələ ki cavab ala bilməmişik. Amma alacağıq.
Ermenistan, Şuşa'ya yasak olan İskender füzelerini atmış ve bunun sorumlusunun kim olduğu çok konuşulmuştu. İhracatı yasak olan bu füzenin Ermenistan'ın eline nasıl geçtiği araştırılırken, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Rusya'yı sert bir dille uyardı. Genel görüş, yasaklı füzelerin Rusya tarafından Ermenistan'a verildiği yönünde. Öncelikle İskender füzesinin ne olduğundan bahsedelim. İskender, Rus yapımı bir kısa menzilli balistik füze sistemidir. İskender'in bir dizi misket bombası, termobarik, yüksek patlayıcı parçalanmalı savaş başlığı, sığınak delici ve radar savar görevleri için bir elektromanyetik darbe de dahil olmak üzere birçok farklı konvansiyonel savaş başlığı bulunmaktadır. Aynı zamanda nükleer başlık da taşıyabilme kapasitesine sahiptir. Konu hakkında değerlendirmelerde bulunan İlham Aliyev, "Ben halkımdan hiçbir şey saklamıyorum. Azerbaycan halkının her şeyi bilmesi gerektiğini düşünüyorum. İskender M füzesiyle ilgili konuyu bir Nisan'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le telefonda görüşmemde gündeme getirdim," dedi. Aliyev, Rusya'dan yanıt beklediğini söyledi. Moskova yönetiminin İskender füzelerine ilişkin yanıt vermesi gerektiğinin altını çizen Aliyev, konuşmaya ait resmi açıklamada bu bölüm yer almadı. Çünkü Rusya ile aynı ifadeleri kullandık. Cevabı öğrenmemiz gerektiğini söyledim. Neredeyse iki hafta oldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı benim talimatım üzerine dört Nisan'da fotoğraf ve delillerin de bulunduğu resmi bir mektup gönderdi. Bu füzelerin ne olduğunu sorduk. dokuz gün geçti ama hala yanıt yok dedim. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov'un ikinci Karabağ Savaşı'nda İskender füzesi kullanılmadı sözlerini eleştiren Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, "İskender burada, gelip görebilirsin, on beş dakika mesafede" ifadelerini kullandı. Yanıtsız kalan soruların cevaplanması gerektiğini dile getiren Aliyev, "İskender burada, ihracı yasak olan İskender M, Şuşa'ya nasıl geldi, nereden ateşlendi, kim ateşlendi? Cevap bekliyoruz" ifadelerini kullandı. Ermenistan'ın İskender füzesi kullanıp kullanmadığı tartışmalarının yaşandığı dönemde konuşan eski Ermenistan Bakanı'nın savaş sırrı açıklamasını da değerlendiren Aliyev, "Bu açıklama üstü kapalı onay anlamına gelir. Bunu söyleyemem çünkü savaş sırrı dedi. Bu insanların seviyesi bu kadar. Bu kişiler askeri kararlar alan insanlar. Savaş sırrı demek bunu kabul etmek anlamına geliyor. Yeterli bilgiye sahip olduğumuzu söyleyebilirim. Ancak resmi bir açıklama bekliyoruz" ifadelerini kullandı. Peki olayın aslı ne? Azerbaycan'a atılan İskender M füzelerinin sorumlusu kim? Bunun cevabını Doktor Cavit Veliyev'in analiziyle şöyle anlatalım.
Karabağ Savaşı'yla işgalden kurtarılan Şuşa şehrinde Azerbaycan Ulusal Mayın Temizleme Ajansı ANAMA tarafından yürütülen mayın ve patlamamış silah arama faaliyetleri sırasında İskender M balistik füzesinin parçalarının bulunması çok ciddi tartışmalara neden oldu. Kanıtları ortada olmasına rağmen Rusya Savunma Bakanlığı Şubat ayında bir açıklama yaparak İskender M füzesinin kırk dört günlük Karabağ Savaşı sırasında kullanılmadığını ve füzelerin Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin askeri depolarında olduğunu bildirmişti. Şuşa şehrinde bulunan kanıtlarla Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamayı yan yana koyduğumuzda nükleer başlık taşıyabilen ve yayılması uluslararası bir anlaşmayla yasaklanmış beş yüz kilometre menzilli Rusya üretimi İskender M füzelerinin Azerbaycan'ın kültürel merkezine kim tarafından ve nerede atıldığı belirsizliğini koruyor. Şuşa'da parçaları bulunan İskender M füzelerinin tartışmalara neden olması, onun küresel askeri güç dengesini yakından ilgilendiren bir füze olmasından kaynaklanıyor. Sahip olduğu özellikleri nedeniyle İskender M füzesinin geliştirilmesi ve yayılması, Amerika ile Rusya arasında bin dokuz yüz seksen yedide imzalanan Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması I N F ile yasaklanmıştı. Amerika tarafı Rusya'nın İskender M füzelerinin menzilini daha düşük göstererek bin dokuz yüz seksen yedi şartlarına dahil etmediği için iki bin on dokuzda I N F'i askıya aldığını açıklamıştı. Amerikan kaynaklarının iddiasına göre İskender M füzelerinin menzili aslında beş yüz kilometreden fazla. Fakat Rusya I N F anlaşmasına dahil edilmemesi için bu füzelerin menzilini dört yüz doksan kilometre olarak gösterdi. Amerika'nın bu anlaşmadan tek taraflı çekilmesinden sonra Rusya da önünde bir engel kalmadığını belirterek İskender M füzelerini satabileceğini ilan etti. Rus basınının iddialarına göre Ermenistan bu füzeleri yasa dışı yoldan elde etti. Ermenistan diasporası tarafından yasa dışı yollarla silah temin edildiği sık sık gündeme gelen bir konu. Rusya'daki Ermeni diasporasının da güçlü olduğu ve aynı zamanda yasa dışı ilişkilere sahip olduğu biliniyor. Bu füzeler Batı savunma sistemine karşı en ciddi tehdit olarak görülüyor. NATO ülkelerinde İskender M balistik füzeleri S S yirmi altı ve Stone koduyla biliniyor. Rusya bu füze sistemlerini NATO'ya karşı caydırıcılık unsuru olarak görüyor. Örneğin Rusya bu füzeleri iki bin sekiz ve iki bin on altı yıllarında NATO'nun Doğu Avrupa'ya yerleştirmeyi planladığı füze savunma sistemlerine karşı Kaliningrad bölgesine, yani Polonya ile Litvanya arasında yerleştirmişti.
Kaliningrad'a yerleştirilen İskender füzeleri Baltık Denizi ve çevresini kontrol edebiliyor. yirmi altı yirmi yedi Ekim iki bin on altı tarihlerinde gerçekleştirilen NATO Savunma Bakanları toplantısında İskender M füze sistemlerinin Kaliningrad'a yerleştirilmesi müzakere edilmişti. Fakat bazı uzmanlara göre İskender M füzeleri iddia edildiği kadar etkili bir füze sistemi değil. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'a göre Azerbaycan'a atılan İskender füzeleri ya hiç patlamadı ya da ancak yüzde onu kadar patladı. Öte yandan teknik incelemelerde hedefinden on metre saptığı gösterilen İskender M füzesinin Azerbaycan'a atılırken hedefinden otuz kilometre saptığı iddia ediliyor. Bu İskender M füzesinin ilk hedeften sapması değil. iki bin yirmi yılının Ocak ayında Rusya'nın Astrahan bölgesindeki Kapustin Yar füze fırlatma üssünden fırlatılan İskender M füzesi ana kumanda tarafından kontrol edilememiş ve Kazakistan'ın Aktöbe şehri yakınlarındaki bir kırsal alana düşmüştü. Dolayısıyla Şuşa'ya atılan İskender M füzelerinin başarısız olması aslında küresel çapta Rusya'nın askeri caydırıcılık stratejisini ve Amerika-Rusya çekişmesini yakından ilgilendiriyor. İskender füze varyantlarından E varyantının iki bin on altı Nisan'ında Azerbaycan'la Ermenistan arasında yaşanan dört günlük savaştan sonra Rusya tarafından Ermenistan'a verildiği biliniyor. İskender füzelerinin menzili iki yüz seksen kilometre. İskender E varyantı bin dokuz yüz seksen yedi I N F Anlaşması'na dahil değil ve ihracı hiçbir zaman yasaklanmadı. Rusya tarafından bu füzelerin iki bin on altı yılında Ermenistan'a ve iki bin on yedi yılında ise Cezayir'e satıldığı biliniyor. İskender E'nin Rusya tarafından Ermenistan'a verilme nedeni Nisan iki bin on altıda yaşanan dört günlük savaşta Azerbaycan ordusunun Karabağ'da önemli stratejik yükseklikleri işgalden kurtarması oldu. Bu savaş Rusya Azerbaycan'ı durdurmadığı için Ermenistan'daki Rusya karşıtlığının artmasına neden olmuştu. Moskova, Ermenistan'daki Rusya karşıtı atmosferi sakinleştirmek ve bölgedeki askeri dengenin Azerbaycan lehine değişmesini engellemek amacıyla Ermenistan'a İskender E füzelerini verdi. Fakat iki bin on altı yılında Rusya'dan Ermenistan'a verilen ve iki yüz milyon dolarlık krediyle alınacak silahlar listesinde İskender E'nin ismi bulunmuyordu. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de haklı olarak Ermenistan İskender füzesini satın almak için parayı nereden buldu diye sormuştu. Bu dönemde tartışmalı olan ikinci konu İskender E füzelerinin kontrolünün kimde olduğuydu. Bazı iddialara göre bu füzelerin kontrolünü Rusya kendisi üstlenmişti.
Ermenistan, Eylül iki bin on altıda gerçekleştirdiği askeri geçit töreninde Azerbaycan'a gözdağı vermek amacıyla İskender E füzelerini sergilemişti. Hatta bundan sonra Ermenistan tarafı yeni bir savaş durumunda Azerbaycan'ı İskender füzeleriyle vurmakla tehdit etmiş ve Ermeni generaller Azerbaycan'da vurulacak on iki hassas stratejik hedefin listesinin hazırlandığını bildirmişti. kırk dört günlük savaş sırasında da gerçekten Azerbaycan'ın sahip olduğu stratejik projeler, doğalgaz ve petrol boru hatları vurulmak istendi. Fakat Azerbaycan'ın başarılı füze savunma sistemi Ermenistan'dan atılan füzeleri etkisiz hale getirdi. Bunun karşılığında ise Ermenistan, Scud, Toçka, U füzeleriyle Gence ve Berde'de sivil yerleşim yerlerini vurarak savaş suçu işledi ve yüzden fazla sivilin hayatını kaybetmesine neden oldu. Hatta bazı sivil yerleşim yerlerine İskender füzelerinin de atıldığı hala iddia edilmekte. Bu füzenin kullanılmasına ilişkin diğer bir belirsizlikse resmi izin konusu. Savaştan sonra Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan, Rusya'nın İzvestia gazetesine verdiği demeçte İskenderlerin kullanılması için birkaç kez izin istediklerini, fakat Başbakan Nikol Paşinyan'ın uluslararası tepkiden çekindiği için buna izin vermediğini açıkladı. O zaman Ermenistan ordusu ya bu füzeyi Ermenistan Başbakanı'nın izni olmadan kullandı ya da füze Ermenistan'ın kontrolünde olmayan bir bölgeden atıldı. Kısacası savaş sırasında Azerbaycan'ın Şuşa şehrine İskender M füzelerinin düştüğü kanıtlansa da bu füzelerin kim tarafından ve nereden atıldığı belirsizliğini koruyor. Hatta benzeri füzelerin Azerbaycan'ın diğer bölgelerine de atıldığı ve bazılarının Azerbaycan'ın füze savunma sistemi tarafından imha edildiği iddia ediliyor. Ermenistan tarafı İskender'i kullandıklarını kabul etmiş olsa da Rusya tarafı yayılması yasak olan ve nükleer başlık taşıyabilen bu füzelerin Ermenistan'a nasıl ulaştığı konusunda tatmin edici bir açıklama henüz yapmadı. Füzenin Ermenistan'a yasa dışı yollarla satılmasına ilişkin haberler de tatmin edici değil. Çünkü bu füzenin yasa dışı yollardan satılmasına ilişkin sorumlular tespit edilmemiş ve cezalandırılmamış durumda.